Hızlı Hücum programından nesinecom ekranlarından bir kez daha merhaba. Ben Ümit Avcı, Gökhan Türe ve Gökhan German'la birlikte Cuma günü EuroLeague'de oynanacak karşılaşmaları konuşacağız ki temsilcimiz başlayacak. Fenerbahçe Beko başlayacak. Baskonya karşısında, Vitoria karşısında Ülker Arena'da sahaya çıkacak Fenerbahçe 9.5'luk bir handikap konuk takım lehine açılmış durumda ve EuroLeague'de yapılan açıklamada Shengelia'nın oynamayacağı belirtiliyor ki rakibin yıldızı.
Minimum bir ay yok diyorlar, evet.
Rakibin yıldızı ki zaten hani burnu kırıktı. Maskeyle oynuyordu. Şimdi dizinden sakatlandı. Gökhan Türe 9.5'luk handikap, 160.5 toplam sayı limiti.
Yani Fenerbahçe Beko için Veseli neyse Baskonya için de Shengelia o.
Aynen.
Yani takımın yarısı diyebileceğimiz bir oyuncu. Bu çok önemli bir eksik.
Ama Fenerbahçe vesilesiz önemli maçlar kazanıyor.
Yani evet.
<laughs> Evet, doğru.
Yani Fenerbahçe'nin yarısı demeyelim şimdi, haksızlık da yapmayalım.
Doğru. Evet. Ama sonuçta çok büyük önem arz eden bir oyuncu.
Daha fazlası diyelim.
<laughs> Şimdi Sloukas yokken Real Madrid'i yenen bir Fenerbahçe de var. O kadar çok örnek verebiliriz ki bununla ilgili. Fenerbahçe artık yavaş yavaş grup birinciliğini, yani puan cetvelinin tepesindeki yerini garantileme adına adımlar atıyor son birkaç maçtır. Bu da çok önemli bir maçtı Fenerbahçe için. Tabii ki Shengelia'nın olmaması müthiş bir avantaj rakipte. Ama ben yine de Fenerbahçe'nin geri adım atmadan motivasyon olarak aynı şekilde sahaya çıkıp hedefi tutturacağını inanıyorum. Yani Shengelia oynasaydı da benim tahminim açıkçası birden bir
Bir olurdu.
Aynen.
olacaktı. Onu da söyleyeyim.
Ama Shengelia yokken daha kolay olacak gibi gözüküyor.
Kesinlikle. Granger oynayacak mı oynamayacak mı? O da ayrı bir soru işareti.
O bayağıdır oynamıyor. Galina yok.
Son lig maçında oynamadı çünkü Baskonya'nın.
Hı hı.
Yani ben
Sahasında da Real Madrid'de 17 sayı farkla kaybeden bir Baskonya son lig maçını.
tabii evet evinde çok açık farkla kaybetti.
Gökhan,
Ben yani 1 ve 1'den 1 mantıklı.
sen ne diyeceksin Gökhan?
Aynen ben de katılıyorum. Fenerbahçe artık her maçı aynı konsantrasyonda oynuyor. Yani Darüşşafaka maçında bile çok iyi savunma yaptılar.
Müthiş, müthiş oynadı.
40 dakika boyunca hiç tempoyu düşürmediler, savunma temposunu.
Öyle bir maçtan sonra o maça da bu şekilde konsantre olmak gerçekten kolay değil.
Yani o bir alışkanlık haline geldi Fenerbahçe'de.
Kesinlikle.
Yani Koç Obradovic yıllardır yapıyordu Fenerbahçe bu işi ama bu kadar üst düzeyde yapamıyordu. Obradovic Afyon maçına da, İdman'a da, İBB maçına da aynı hırs ve motivasyonla hazırlanıyordu ama oyuncular bazen maç seçiyordu. Taraftar, biz, gazeteciler. Ama takım da artık Obradovic'e ayak uydurdu diye düşünüyorum ben. Yine konsantre olacaklardır, iyi savunma yapacaklardır. Handikaplı.
Datome de bu arada nasıl bir gaz aldıysa Real Madrid maçında <laughs> Darüşşafaka karşısında da aynı
Darüşşafaka maçı müthiş oynadı.
Aynen.
Ya zaten işte hani hep
gazla devam etti.
Dönemden birileri çıkıyor. Bir dönem Kalinic çok iyi oynuyor.
Evet.
Bir dönem Guduric.
dikkatimi çekiyor. Yani Datome'nin oynamadığı her maçta Fener zorlanıyor aslında Fenerbahçe. Yani Datome oynayınca işler çok daha. Yani bence kilit oyuncu orada Datome.
Ama bir şekilde kazanıyor ya.
Kazanıyor. Yine kazanıyor.
<laughs>
Aynen kazanıyor.
Vitrinde, evet.
İnşallah Vitoria karşısında da kazanacaktır diye düşünüyoruz.
Fener'in vitrininde her hafta farklı bir oyuncu görüyoruz. Çok zengin bir vitrine sahip.
Ve çok güzel bir takım görüntüsü de var yani onu da
Evet.
Evet, aynen.
belirtelim. Gerçekten gurur verici bir görüntü o da. Zalgiris CSKA Moskova ki CSKA Moskova'ya ters gelen bir takım. Zalgiris son 3 maçta kazanamıyordu ligin ilk yarısında, yani Euroleague'in ilk devresinde CSKA'nın ev sahipliğinde oynanan maçı uzatmada kazanabilmişti.
Uzatmada yani.
Şimdi ama Zalgiris'te de sıkıntılar devam ediyor.
Geçen sene uzatma güzel.
Bu sefer de Westermann sakatlandı. CSKA Moskova'da 8 galibiyetle başladığı ligde ikinci bölümde kalan 7 maçın 4 tanesini kaybetti. Yani onlar da artık hani zirveden kopmamak için kazanmak zorundalar bir şekilde. Fenerbahçe'den iyice açılmamak için aranın. 5.5'luk handikap ev sahibine açılmış. Zalgiris'e açılmış. Gökhan,
Yani Nate Wolters olmadan çok zorlanıyordu Zalgiris. Şimdi Westerman'a sakatlandı. Wolters'ın dönüp dönmeyeceği belli değil. Oynama ihtimali var.
yani soru işareti. Onu da yine hatırlatalım.
Ama CSKA evet Panathinaikos'a bile kaybetti yani. Çok kötü bir performans. Zalgiris evinde sürekli yeniyor. Son 3 maçtır yeniyor CSKA'yı. VTB Ligi'nde de. Yani önceki yıllardan bahsediyorum yenmişlerdi.
Hı hı.
Ama bu kez bu eksiklerle bence CSKA bu sefer kazanacağını düşünüyorum. Ama 5.5 handikap olur mu bilmiyorum.
Ya
Handikapsız oran
handikap sorunu söyleyeyim hemen. 1.30.
30. Belki handikapsız 2.
Ben handikaplı da geçer diye düşünüyorum ama.
Vallahi ben de aynı fikirdeyim Ümit'le.
Çünkü yani Itoudis'in de artık koltuğu sallanmaya başlayacak. Zaten alışkanlık oldu.
Ya o son iki Final Four'da sallanmadıysa artık sallanmaz ya.
Herkes şey yapıyor. Ama normal sezonu çok iyi geçiyorlardı yani.
Evet, CSKA'nın normaldeki çizgisinden çok farklı bir durumda şu
<laughs> Hele geçen seneki
Hani şimdi moda
an.
Final Four.
olmuş çünkü koç değiştirmek bu sene. 6 tane koç gitti daha sezonun yarısı gelmeden.
Ya orada Jasikevicius diyor koçlara saygı duymuyorlar. Bir tane koç da diyor mu ki yani onun yerine yok şey kovmayın iyi adam ben gelmeyeyim yerine filan.
Ya diyemez onu yani. Onu kimse demez.
Yani kendisi diyecek şimdi seneye bir takım kendi kendi der mi?
Ya onu kimse demez ama şeye katılıyorum yani ben de.
Kendi demez yani.
Hani bu kadar erken de dediğim gibi şimdi aynı şeyi Darüşşafaka'da da gördük.
Hı.
Şimdi oyuncu takviyesi yapıyorsun. Daha yeni düzen gelmeden koçu yolluyorsun. Şimdi Budućnost oyuncu takviyesi yapıyorsun.
Budućnost'ta da aynısı oldu.
Yepyeni bir takım oluşturuyorsun. Daha maça çıkmadan koçu yolluyorsun. Yani
Ya Budućnost özelinde de doğru da yani genel olarak işte koçları gönderiyorlar, saygı duymuyorlar lafı tamam da yani koçlar da birbirine saygı duymuyor anlamında çıkar o zaman.
abi o da sonuçta
Ama kimse gitmesin. Yok kardeşim o adam gayet iyi ben gelmem onun yerine.
o gitmesi ötekisi geçecek. Onu yapamazsın.
Yani <laughs> o zaman konuşmuyor yani biraz havada bir.
O biraz ütopya. O biraz ütopya. Neyse biz tekrar iddiamıza dönelim.
<laughs>
Yani Westermann dışında Kavaliauskas'la Jankunas'ın da durumları belli değil.
Aynen aynen.
O Jankunas zaten sakat.
Hani bir de yani 1,5 aydır oynamıyor.
Yani oynasa da ne kadar katkı var. Aynen.
Oynarsa ne oynayacak o da tartışılır zaten. Yani zaten limitleri zorlayan bir takımdı Zalgiris. Öyle kazanıyordu maçları, zor maçları. Şimdi bu kadar önemli eksikler varken CSKA gibi bir de darbe yemiş bir takım çıkıyor karşılarına senin dediğin gibi. 7 maçta 4 maç kaybetmiş. Ben handikapı da aşarak CSKA'nın kazanacağını düşünüyorum.
Kazanacaklar. Ben de aynı fikirdeyim diyeyim ve haftanın maçına geçelim. Olympiakos Panathinaikos. Panathinaikos geçtiğimiz hafta Pitino tercihini tartıştık. Hani kötü olur dedi. Hatta Gökhan German kesin kötü olur dedi ama ilk maçta Görüntü çok farklıydı. Yani hani sanki bu şey Amerika NBA takımlarında her topa müdahale etme vardır ya, işte savunmada da hücumda da her topa dokunayım. Öyle bir takım vardı. Acayip agresif bir takım vardı ve CSKA karşısında farklı kazanan bir takım. Olympiakos'ta David Blatt yönetiminde tam çıkışa geçmişti. Darüşşafaka mağlubiyetiyle yine bir sarsıntı geçirdi. 4.5'luk handikap, 154.5 toplam sayı limiti. Tempolu bir maç. Ben bekliyorum. Sen ne diyeceksin?
Aynı fikirdeyim. Rick Pitino'nun gelişi evet mental bir dokunuş oldu Panathinaikos'a ama ben Gökhan'a katılıyorum hala. Ben uzun vadede bu işin yürümeyeceğini düşünüyorum. Yani gerçekten çok farklı bir sistemden gelen bir koç.
Tabii daha ilk maç, hani hiçbir şey belli değil ama
Bir de demecini hatırlıyorum. Kentucky tribünleri gibiydi demiş. <laughs> Panathinaikos'taki atmosfer için. Özellikle açtım videoları izledim, <laughs> oturdum. Yani öyle bir tribün bulamadım ama bir coşku var. Evet, NCAA'nin en coşkulu seyircisi olabilirdi. OAKA seyircisiyle kıyaslamak tabii tecrübesizliğinden kaynaklanıyor <laughs> herhalde. Neyse. Şimdi 7'de 6 ile giden Olympiakos Daçka'dan ağır bir darbe yedi. Bence sahasında bir reaksiyon verecektir bu sonuca. Yani evet, Rick Pitino ile bir hamle yaptı. Dediğim gibi mental bir hamle bu. İşte Calathes'i daha çok etkileyen eski oyuncusu. Ama ne kadar gider onu göreceğiz. Çünkü zaten kimya bozuk bir kimyası var Panathinaikos'un sezon başından beri. Ben toplam sayı limitinin aşılabileceği bir maç olarak düşünüyorum bunu.
154.5.
Çünkü
İlk maç çok yüksek skorla bitmiş herhalde değil mi?
Çok yüksek skorla
90.
evet.
bitti. Ligdeki maç biraz daha düşük skorla geçti. Yine Panathinaikos kazanmıştı. Onları da söyleyeyim size.
Ama OAKa'da mıydı o maçta?
Burada biraz düşük görüyorum ben toplam sayı
O
93-80 ilk maç 93-80 bitti.
limitini. Evet.
Yine OAKa'daydı. Lig maçı 79-70 yine OAKa'daydı. Şimdi
Evet. Eğer taraf bahsi yapacaksak ben yine Olympiakos tarafındayım ama ben daha çok üst tercihinde kilitlendim.
Olympiakos. Üst tercihi Gökhan German.
Ya şimdi tamamen katılıyorum Gökhan'ın söylediklerine. Bence Olympiakos evinde kazanır. Bir olur diye düşünüyorum. Pitino şimdi derbi atmosferi onu nasıl kaldıracak bilmiyorum. Yani ilk haftanın tabii ki takım mental olarak bence bir dokunuş yaptı. Moral motivasyonla oynadı. Tempolu hızlı oynadılar. Calathes Michael Jordan gibi oynadı.
Top adedini yükseltti.
Biraz yani CSKA ama şimdi Olympiakos'a karşı sökmeyebilir.
Yani o da var hani.
Bunu birbirini çok iyi tanıyan takımlar. Genel olarak baktığımız zaman derbiler yani 60'lı sayılarda bitiyor. 120'lerde falan bitiyor. Tam bu sene 1-2 maç yüksek skorda bitti ama orada üstte ben biraz soru işaretiyle bakıyorum. Ama Olympiakos'un kazanacağını düşünüyorum ben.
Ben de üst tercihine daha yakınım. Çünkü bu sene iki takımın da hani oyun yapısı bayağı bir değişti gibi geliyor.
Ama yani o da derbi olduğu için çok yani dediğin gibi
Olympiakos kanadında
Valla
sert bir geçebilir maç.
Yunan oyuncuların hala kabullenemediği bir sistem var önlerinde bence.
son 4 derbide en düşük sayı 149 atılmış.
Bu sene oynadı.
Yani bu son 4 derbide, yani geçen senenin de son maçlarını katıyorum. Yani biraz tempo yükseldi gibi geliyor bana da. Ve haftanın son karşılaşması Darüşşafaka deplasmanda Barcelona'ya konuk oluyor ki Barcelona'nın geçtiğimiz hafta Efes'e karşı nasıl bir performans sergilediğini gördük. Aslında Barcelona ligde de kazandı. Yani bir çıkışa Baskonya'ya, bir çıkışa tekrardan geçti.
Ondan önce de Baskonya'yı deplasmanda yenmişti.
Yani o sezon başındaki görüntüye yeniden dönüyor gibi gözüküyor. Darüşşafaka'da Olympiakos galibiyetinin morali var ama Fenerbahçe karşısında farklı yenilginin moral bozukluğu var. 13.5'luk handikap, 155.5 toplam sayı limiti. Barcelona son maçlarda kazanırken ki Efes'in hani ikinci yarısını da hesaba kattığımızda hep savunmayla kazandı. Yine savunma yapar mı? 155.5. Gökhan German ne diyeceksin?
Yani bir de Darüşşafaka'nın hücumda sıkıntıları var. O da daha az atıp daha az yiyor Selçuk Ernak'la beraber. Tam Barcelona kazandı ama çok da yani iyi oynadığı söylenemez.
Ya ben Efes'in evet.
Mesela Efes maçı ikinci yarısında ne yaptı Barcelona kazanmak için? Çıktı biraz savunmasını düzeltti. Yani Efes hiçbir şey oynamadı ki Baskonya deplasmanında da baktım Baskonya çok kötü oynamış. O maçı da öyle çevirecek çok ekstra bir şeyler yapmadılar.
Ya şöyle, Barcelona'nın son 5 maçta yediği en yüksek sayı 73.
Kaybettiği son 5 maçta da attığı 60'lar, 60'tı, 70'i
En yüksek sayılar 60'lar yani.
Evet, evet, evet.
bulamamıştı. O yüzden ben alt diyeceğim bu maçı.
Ya ben de en sondan <laughs> başlayayım.
Gökhan Türe ne diyecek?
Bence de alt. İki takımın da savunmada son maçlarda hamle yaptığı ortada zaten. Bu maçta da öyle bir görüntü olacaktır diye düşünüyorum. Barcelona'nın Efes karşısında ikinci yarıda 15 sayıda tutması rakibi biraz da rakipten kaynaklanıyordu.
Tabii yani Efes'in normal bir hali değildi o yani.
Yani Efes'in yani o açıdan bence de o yanıltıcı olabilir. Hani yenilmeyecek takım değil Barcelona. Bu kırılgan yapısını bence hala koruyor. Bir iki maçlığına ötelendi sadece. Taraf bahsinde de kesinlikle Darüşşafaka altta kalabilir.
13.5'luk bir handikap
Aynen. Çünkü Panathinaikos deplasmanına baktığımız zaman Olympiakos yendiler.
13.5 handikapta da kalabilir.
Darüşşafaka son maçta kaybettiği her maçta handikapta kaldı. Ben yine kalır diye düşünüyorum.
Ben de kalabileceğini düşünüyorum ama size katılıyorum. Öncelik alt tercihi benim için de diyeyim. Ve hepinize bol şans dileyelim. Bir sonraki bültende nesinecom ekranlarında Hızlı Hücum programında yine görüşmek üzere.